Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas.
Değerli basketbol severler, değerli Bursalılar. Türkiye Sigorta Türkiye Basketbol Ligi 2024-2025 İlkan Karaman sezonu 9. hafta karşılaşması Finalspor, Shipeedy Lojistik Bandırma Bordo Basketbol karşılaşmasını izlemek üzere Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'ne hepiniz hoş geldiniz. Müsabakanın Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi, hakemlerini ve takım kadrolarını anons eder, hakemlerimize ve takımımıza başarılar dileriz. Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi Sayın Mustafa Turgut, Başhakem Sayın Ozan Gören, Birinci Yardımcı Hakem Sayın Seda Esen, İkinci Yardımcı Hakem Sayın Barış Burak Durmuş. Konuk Shipeedy Lojistik Bandırma Bordo Basketbol takım kadrosu 0 numara James Frazier, 1 numara Erkin Şener, 2 numara Eric Buckner, 3 numara Talat Altunbey, 4 numara Berk İncinev, 8 numara İsmet Baran Avşar, 9 numara Emir Adıgüzel, 10 numara Şafak Evge, 14 numara Mert Ali Sert, 15 numara Erol Can Çinko, 18 numara Deniz Şener ve 33 numara Orcan Işık. Baş antrenör Sayın Semih Soğuksu. Ve şimdi hazır mıyız Bursa? Alkışlarınızla karşınızda Finalspor. 0 numara Sebo Göndür, 1 numara Efe Sarıca, 6 numara Gökhan Akkoyun, 8 numara Cenk Şekeroğlu, 9 numara Gökhan Aydın, 11 numara Egemen Usta, 23 numara Tyrese Redford, 26 numara takım kaptanı Recep Doğrusöz, 35 numara Brandon McBacon, 44 numara Oli Işık, 55 numara Erdem İlter ve 99 numara Evren Demirci. Baş antrenör Sayın Berat Gök.
Para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie, la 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, te gusta. Freeze.